Evet gençler, Fortnite yeni sezon. Gördüğünüz gibi arka plan tamamen değişti ve yeni bir kostüm gelmiş. Savaş biletini zaten aldım ama bu Optimus Prime kostümüyle oynamak istedim. Yani Transformers kostümüyle çok güzel duruyor bence. Her neyse fazla uzatmayacağım. Hemen gameplay'imizi yapacağız. Neler gelmiş yeni haritada, neler var onlara bakacağız. O yüzden sona kadar izlemeyi unutmayın. Ve sizlerden sadece tek bir isteğim var. Kodum bilmiyor, para kazandırıyor mu emin değilim ama savaş bileti alırken yani emin miyiz bilmiyorum. Desteklemek isterseniz W Soldier yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca bu videoya Fortnite videolarının devamını isteyen varsa bin kişi like atarsa anlamış olurum. Dediğim gibi her bin like gelişinde sizden Fortnite'ın devamını gelmesini istediğinizi anlıyorum. O yüzden bin kişi varsa Fortnite çek abi devam diyenler uzanlar like atsın diyorum. Ve bu arada yorumda atarsanız sevinirim. yüz yorumu geçelim en azından. yüz yorum yoksa yorumlara za yazın. <laughs> Her neyse hadi bakalım videoya geçelim. Tamam, şimdi geldik otobüse. Zaten biliyorsunuz haritanın orta kısmı tamamen yarıldı ve oraya yeni bir yer geldi gençler. Şimdi oraya gideceğim. Yeni silahlarımızı falan bulmaya çalışacağız. O yüzden Transformers Berkay Prime yolun başında. Şöyle tertemiz yeni bir yer var. Zaten tapınak biliyorsunuz. Hazırsanız başlıyoruz. Bok gibi atladık. Bu ne? Haydi oğlum lütfen. Güzel bir silah verir misin? Yapma ya. Allah'ım tabanca istemiyorum. Tamam, şuradan hemen bir potlarımızı basalım. Oo, şurada mini var. Her yerde fight var gençler. Mini mini bir kuş konmuştur. Pencereme konmuştur. Aa, pompik. Oo, eski pompik hem de. Buradan biri çıktı ha. Burada biri var. Tamam, burayı aldık Allah'ım. Ödümü kopardın reis. Şunu kıramıyor muyum? Kıramıyorum. Nereye gittin? Aha orada. Ekstra. Bir tane daha vurdum. Ekstra. Gel buraya. Oğlum neden ben? Ya niye ben? O üstteki abi. Ne oldu şimdi vahşi arı? Neredesin reis? Oğlum ne oluyor? Ya oğlum. Reisler beni bir salın ya. Oğlum niye herkes bana geliyor? Kaç Berkay kaç. <laughs> Materyalim yok. Al oğlum. Al. Materyalim yok. Oo. Lan bacım sakin ol. Bir dakika. Ya bile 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 bile. Oğlum ne oluyor? Bir yerlerden sesler geliyor. Kanka ne oluyor anlamadım ki. Ha, orada adam var. Geliyorum reis. Oğlum bu silah ne? Oo. Oğlum bu silah ne böyle? Onun onun bu da bu da bu da bu da. Gel buraya. Bumerang atıyoruz ama çok bir işe yaramıyor sanki ha gençler. Tamam bro. Tamam gel. Come on. Lan nereye gitti? Sen var ya çocuk.
Öl. Ha şöyle. Ha şöyle. Oy. Oy. Sen ne diyorsun reis? Bu başka işimize yarıyor mu? Başka hiçbir işe yaramıyor. Bunun tam mantığını çözemedim gençler. Şuradan canımızı fullek. Hop. Tamam, canımızı fullledik ama bize birazcık materyal lazım arkadaşlar. Oğlum adam yok hiç. Nerede bu adamlar bro? Hani başka yeni gelen gençler, bu silah geldi yeni zaten. Okey tamam, bunu bulduk. Yeni yere gezdik tamam. Aslında daha yeni Optimus Prime'in şeyi, silahı falan geldi. Onu bulabilsek çok güzel olur. Ha bu şey zaten klasik silah tamam. Şu pompalıya hiç güvenemedim ya. Eskiden bu pompalı hiç güven vermiyordu biliyorsunuz. Oğlum neredesiniz? Üstümdeler X'te. Aynen buradalar. Nereye gittin lo? Come on. Ne oldu brom? Hadi brom. Get wrecked bro. Huu. Beta korkuttu vallahi gençler. Uy ama ben yeni silah bırakmak istemiyorum gençler. <gasps> Sen şaka yapıyorsun. Bir dakika şunu basayım hemen. Oğlum loot'uma bak. Baba kaçar. Woohoo! Baba zona gider. Allah. Şaka. Şaka. Ha orada. Tamam seni aldık bro. İşte sadece iki tane vurabildim. O ne lan? Oğlum. Kanka benim mataz biliyor musun? Vallahi bak ölürüz biz ha. Tamam bir tane vurduk ona. Ananı satayım. Huu. Oğlum. Kanka git bak. Git bro. Matım bitti. Matım bitti. Hayır. Hayır. Lütfen. Oo, o ne? Hayır. Matım bitti be. Adam bizi Optimus Prime'ı silahıyla öldürdü kanka, şaka mı? Ya olamaz ya. Vay bir de şöyle şey bak ne yapıyor. Ama matım bitti ya. Neyse gençler anla ki bunu win diye sayalım bence. <laughs> O silahı gösteremedim ama bayağı şey gösterdim bence. Umarım keyif almışsınızdır. Yeni sezonda videolar gelmeye devam edecek. Hoşça kalın ve bay bay.